Comet 3-9x32 dürbün modeli. Bunu inceleyelim. Dürbün ayakları kutuda mevcut. Ürünümüz bu şekilde. <clears throat> Kapakları mevcut. Comet marka 3-9x32. 32 mm mercek çapı var. Şöyle 9 kat büyütüyor hedefi. Zoom özelliği var. Şu gördüğünüz parçayı çevirerek hedefe zoom yapabiliyorsunuz. Yakınlaşabiliyorsunuz. Ters yönde de uzaklaştırabiliyorsunuz. 32 milim mercek çapı oldukça net bir görüntü veriyor. Tam kamerada ayarlayamadık ama görüntüsü oldukça net, güzel. Yani kırılma olayı ateşlilerde de havalı tüfeklerde de neredeyse hiç başımıza gelmedi. Metal ürün. Sıfırlamalar buradan yapılıyor. Şöyle göstereyim. Bu kapağı çıkartıyorsunuz. Şu parçanın olması sıfırlama yaparken avantaj oluyor. Ekstra bir tornavida gibi bir şeye ihtiyacınız olmuyor. Bu parçayı sağa ve sola çevirerek sıfırlama yapabiliyorsunuz. Onun dışında ürün tavsiye ettiğimiz orta seviye dürbün modellerinden bir tanesi diyebiliriz. Ürünü incelemek için videonun altına ürün linkini bırakıyorum. O linke tıklayarak ürünü web sitemiz üzerinden inceleyebilirsiniz. Ayrıca yine bu üründe oldukça iyi bir fiyat belirledik. Web sitemiz üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz.
Ayağım soğuk.
Ayakları, evet, dürbün ayakları bu şekilde. Şöyle yüksek ayak gönderiyoruz. Bunu özellikle istiyorlar genelde. 11 milim ayakla gönderiyoruz. Eğer sizin 22 milim tercihiniz varsa sipariş sonrası bildirirseniz 22 milim olarak da gönderebiliriz. 11 milimetre kızağı olan tüm tüfeklere kullanılabilir. Şurayı tüfeğe sabitliyoruz. Bu üstteki parçaları da çıkartarak dürbünü bu şekilde yerleştirip tekrar bunları sıkıp monte ediyoruz. Monte ederken dikkat etmeniz gereken tüm vidaları gevşettikten sonra hepsini azar azar sıkarak birini bir anda tamamen sıkarsanız dengesini bozacaktır. Dürbünü dengeli bir şekilde takamayacaksınız. Her vidayı çok az, çok az, bir tur, yarım tur, bir tur, yarım tur çevirerek dürbünü yavaş yavaş takmanız gerekiyor. Öyle daha sağlıklı olur.